Bu adam savaşın etkilerinden korunmak için evine bir sığınak inşa eder. Kendisi ve eşi içeri girdikten hemen sonra büyük bir patlama gerçekleşir ve tüm şehir yok olur. Adam hemen sığınağın kapısını kapatır ve 35 yıl sonra açmak için bir zamanlayıcı ayarlar. Bilim insanı olduğu için sadece 35 yıl boyunca içeride kalırlarsa radyasyonun zararından korunabileceklerine inanır. Bunu duyan eşi korkudan dona kalır. Oysa dışarıdaki patlama aslında düşen bir uçağın neden olduğu bir kazadır. Ancak neyse ki bilim insanı sığınakta 35 yıl boyunca yetecek kadar yiyecek, su ve diğer temel ihtiyaçları önceden hazırlamıştır. Hatta sığınakta akıllı TV de vardır. Böylece Netflix izleyip vakit geçirebiliyorlardır. Zamanla çiftin sağlıklı bir çocuğu olur. Çocuğa iyi bakarlar ve dış dünya hakkında pek çok şey öğretirler. Aile sığınakta yaşamaya alışır ve burası onların kendi küçük dünyası haline gelir. Zaman hızla geçer ve göz açıp kapayıncaya kadar adam 35 yaşında genç bir adama dönüşür, ebeveynleri ise iyice yaşlanmıştır. 35 yılın ardından artık sığınaktan çıkma zamanı gelmiştir. Ancak adam sığınaktan dışarı adım attığı anda çok şaşırır. İnsanların mutasyona uğradığını, çöpleri yiyerek beslendiklerini fark eder. Hemen sığınağa geri döner ve dışarısının çok tehlikeli olduğunu, insanların artık insan olmadığını söyler. Ama bu sözleri henüz bitirmişken ani bir kalp krizi geçirir ve yere yığılır. Annesi ilaç alması ve kendisine bir eş bulması için hemen oğlunu dış dünyaya gönderir. Adam ilk kez sokağa çıktığında insanlarla coşkuyla el sıkışarak selam verir ama insanlar onu deli zannederek garip bakışlar atar. Bir süpermarkete gittiğinde ise fiyatların inanılmaz şekilde yüksek olduğunu fark eder. Annesinin verdiği harçlıkla sadece bir sakız alabilir. Daha fazla para istemek için geri dönmek ister fakat dışarı ilk kez çıktığı için kaybolur. Bir beyzbol kulübüne giderek babasının kartlarını satmaya çalışır ancak dükkan sahibi kartların değerini bilmediği için hepsini sadece 50 dolara almak ister. Neyse ki Eve buna şahit olur ve her kartın artık 400 bin dolar değerinde olduğunu söyler ve oradan birlikte ayrılırlar. Birkaç gün birlikte zaman geçirdikten sonra adam Eve'in iyi kalpli ve güvenilir biri olduğunu düşünür. Ona bir eş bulmasına yardım ederse bir kartı hediye edeceğini söyler. Bunun üzerine Eve onu bir kulübe götürür. Beklenmedik şekilde 35 yıl boyunca izole yaşayan adam sohbetiyle zarif ve zeki biri çıkar. Hızla bir kızla yakınlaşır. Ancak bu durumu gören Eve nedense çok öfkelenir, arabasına binip gitmek ister. Adam hemen arkasından koşar ama neyi yanlış yaptığını bilemez. İkisi de sakinleştikten sonra adam Eve'e aşkını itiraf eder. Eve de ona karşı bir şeyler hissetmeye başlamıştır ki adam beklenmedik bir şekilde onu yer altında yaşamaya davet eder. Eve neye uğradığını şaşırır. Adamın akıl hastası olduğunu düşünerek hemen bir psikiyatrı arar. Psikiyatrist adamı ofisine çağırır. Fakat adam bunu hapse atılacağı şeklinde anlar ve hızla kaçıp arabasına atlar. Bu durum Eve'in kafasını karıştırır. Ardından adamın daha önce kaldığı otele gider ve orada şoke edici bir şey keşfeder.